Tellere takılmış uçurtmaları çıkardık bugün. Kafeslerdeki tüm kuşları saldık. Penceresiz duvarlara kalemle ışıklar yaptık. Gözleri gülsün diye çocukların. Birlik vaktidir an. Tüm renklerin şu güzel vatan topraklarında güzellik katmasını, farklılığın bereket olması temeliyle iyi insanlar yetiştirmek istiyoruz.
Bizler çocukların şöyle baktığımız zaman onların masumluklarının, yüzündeki tebessümün ve böyle etrafına yaydıkları o güzel barış, huzur ikliminin bozulmasını arzu etmiyoruz. Dolayısıyla kanı gördüğümüz zaman savaşları değil, barışı görmemiz gerekiyor. Bunun için kırmızının rengi hep barış çağrıştırsın diye bu kampanyaları aslında düşünce bunun üzerinden ortaya çıktı. Neticede çocukların hiçbir zaman suçu yok. Her çocuk masumdur. Bu masum çocuklarımızın geleceğini düşünmek bizim en büyük vazifemiz, en temel vazifemizdir. Bundan dolayı da bu güzel etkinliklerle inşallah çocuklarımızın geleceğine yönelik bir nebze de olsa duyguları canlandırmak, bunun üzerine düşünmek, dikkat çekmek çok önemli. Dolayısıyla bu buradan başlayan belki dalga dalga e, ülkemize, tüm dünyaya barışın yayılmasını, Barışın renginin kırmızı olmasını arzu ediyoruz. Katılan bütün minik çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Bütün yazarlarımızı ayrıca bu güzel kampanya desteklerinden dolayı hepsine yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah amacına ulaşır. Dolayısıyla dünyada şu anda en çok belki barışa ihtiyacı olan bir dönemi yaşıyoruz. Bölgemiz ateş çemberi ve burada en çok çocuklar mağdur oluyorlar. İnşallah hiçbir ülkede, dünyanın hiçbir noktasında da böyle vahşetlerin olmaması en büyük temennimiz.
Kırmızının esas rengini ve olması gereken anlamını yüklemek üzere çok güzel bir program organize etmişler. Çocuklarımızın pankartlarında görüyorsunuz. Çocuklar hep gülsün, hiç ağlamasın. Ölmek için değil, yaşamak için varız. Kırmızı hayatın rengi olsun, kırmızı hayatın rengi, ölümün rengi değil diyor çocuklar. Ve bayrağımızın rengi olan kırmızı, şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuş vatanımızın rengidir aslında. O kırmızı al bayrağımızı sonuna kadar dalgalandırmak için canımız pahasına bütün mücadeleyi geçmişte atalarımız verdi. Bugün de bizler vermeye hazırız.